Arkadaşlar merhaba. Evet, yine ben. Bugün sizlerle beraber Farkedilmem V iki nokta birin pink halini inceleyeceğiz ve hemen videoya geçelim demek istiyorum ama bugün yanıma ufak tefek mini minnacık gacıların gacısı Miray'ı aldım. Hoş geldin Miray.
O kim?
<laughs> Gacıların gacısı Miray.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, hemen videoya geçelim. Woohoo! Arkadaşlar merhaba. Yine yeniden ilk partla karşınızdayız. Miray bu arada e, pek pembe bir pek. E, bu peki normal Farkedilmem V iki nokta bir pek ama e, kılıçlar falan her şeyi pembeye çevirdik. Ömer'le beraber yaptık kanka bu peki. Ya bu peki yapmamızın nedenini de hemen sana açıklayayım. Kankam bu peki yapmamızın nedeni e, hani piyasada pek fazla pembe pek yok biliyor musun? Ve hani e, pembe pek olmadığı için nasıl desem yani bir boşlukta hissediyor.
Evet.
Hem alfalar hani pembe renk bulamadıkları için hem de e, ne yapıyor lan o?
Abi orada.
Abi öyle kafayı sıyırmışsın. Karşım kafayı sıyırmışsın.
Abi ben
Miray ben kaçtım bu arada. <laughs> Ben öyle bir kaçtım ki benim kaçış yok bu arada. Bu arada ölürsem de bu partı koyacağım çünkü çok konuştum biliyorsunuz mu? Yani bilmem kaç partları çıkartmaya çalışıyoruz. Şu, şu Miray yüzünden çıkartamıyorum partı ya. Neyse.
ben ben
Nasıl nasıl ben ne yaptım Miray? Videoyu trolleyip duruyorsun. Arkadaşlar Miray'ı lütfen yorumlarda linçleyin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pek bu şekilde. Bir çakmak bulursam yeri yakacağım, yeri de göstereceğim size. Ee, yani böyle mini minnacık tatlı mı tatlı, şirin mi şirin bir pek oldu. Ee, aşağıdaki açıklama kısmından peki bu arada indirebilirsiniz diyeceğim de indiremezsiniz çünkü. Ee, peki bu sefer Discord'da paylaşmayı düşünüyorum. Ee, nedeni de şu. Abi yani baktım geçen e, Aykut Elmas Tekstür Pack'ine yetmiş sekiz seksen kişi falan indirmiş. E dedim ki yani bu kadar kişi indiriyorsa bu kadar kişi neden Discord'uma gelmiyor veya videoma like atmıyor. E bu yüzden dolayı Discord'uma gelenlere vermeyi düşünüyorum peki. Gördüğünüz gibi Farkedilmem V iki nokta bir şurada normalde R G B yazıyor ama R G B değil artık. E, pembeye dönüştü pek. Tamamen pembe. E, peki indirmek ve oynamak istiyorsanız Discord'da sunucuma gelmeyi unutmayın. Bu arada yanma efekti bile pembe gördüğünüz gibi. Her şey düşünüldü yani. Neyse arkadaşlar ikinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar ikinci partta karşınızdayız. Miray bu arada e, nasılsın karşım, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ya çok kötüyüm Miray, sabahtan beri beni sinir ediyorsun ya. Harbi bak şu an bu videoda sana delirdim biliyor musun?
Hep ben tamam abi.
Bak arkadaşlar bu arada birini yakarsanız da bu şekilde görünüyor. Yani yanma efekti bu şekilde. Miray'ı da yakmış olduk bu. Odadan mı çıktı? Bir, bir şey çıkma sesi geldi.
Yok abi.
Allah Allah. Lan dedim acaba yaktım diye odadan mı çıktı dedim. Yani bana sinir mi oldu dedim. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi pembe bu şekilde. Yani elmas itemlerin tamamı pembeye döndü. Yanma efektleri falan hep pembe oldu. Abi şunun... What?